Herkese merhabalar. Ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zencefilli kurabiye tarifimiz var. Tarifimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Malzemelere geçebiliriz. Kurabiyenin malzemeleri: yüz elli gram margarin, bir su bardağı şeker, bir adet yumurta, yarım su bardağı pekmez, bir tatlı kaşığı tarçın, iki tatlı kaşığı zencefil, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı tuz, alabildiği kadar un. Margarini eritelim. Erittiğimiz margarini hamur yoğurma kabına koyalım. Üzerine şekeri ilave edelim. bir iki dakika çırpacağız. Yumurtayı ve pekmezi ilave edelim. Tekrar bir iki dakika çırpacağız. Zencefili ve tarçını ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Alabildiği kadar un koyacağız. Kabartma tozu, vanilya ve tuzu da ilave edelim. Hepsini karıştırıp yoğuralım. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak. dört su bardağı un yeterli geldi. Hamurun kıvamı gayet yumuşak. Gördüğünüz gibi elime de yapışmıyor. Bir fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Hamurdan ceviz iriliğinde parçalar alalım. Elimizde yuvarlayalım. Hafifçe yassıltalım ve tepsiye dizelim. Kurabiyeler fırında pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede on on iki dakika pişireceğiz. Zencefilli kurabiye pişti. Hazırlığı ve pişmesi dahil olmak üzere yarım saatimi aldı. Verdiğim ölçülerden yirmi beş adet çıkıyor. İyice soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.